Of, kalkmak istemiyorum. Neyse kalkayım. Aa, bugün de okula gitmedim. Yarın da okula gezisi var. Ben de gitmek istiyorum. Acaba o çocuk da gelir mi? Neyse, annemden para alıp kendime bir şeyler sonu alayım.
You sat me compare Alabama might get her.
Ne haber arkadaşlar?
İyilik senden.
Benden de.
Yeni kiz gelmemiş galiba. İçinden. Acaba dün başına da bir şey mi geldi? Saatte geçti. Of, keşke götürseydim.
Ne diyorsun kanka?
Hiç kendi kendime konuşuyorum.
Of neyse, Ada niye gelmemiş ki?
Yarın okul gezisi var. Gelecek misiniz?
Ha evet, Ada da gelecek.
Bilmem.
Güzel o zaman. Yarın buluşalım.
Tamam, görüşürüz.